Zombie Apocalypse.
Abi kimse gözükmüyor ya burada. Şu an. Belki sonradan inerler. Hızlı mı indik acaba?
Gel bakayım.
Oha.
Evet, ampiri kukalar devam ediyoruz.
M yediyi aldım ben direkt.
Hadi oğlum ısıtsana içerisini. İlla kökleyeyim mi? Zaten fatura olmuş beş yüz.
Abi çok geliyormuş faturalar. Niye?
Zam.
Durmadan zam geliyor.
İki.
Buggy gibi gördüm lan ben.
Nerede?
Ha Uaz önümüzde.
Aha aha.
Sıkmayın, sıkmayın.
T T T T sol sol.
Sıkmayın, sıkmayın.
Benzin bitecek kanka. Allah. Ah taklattı.
Atmadı, atacak. At. At lan. Sıkalım bari, dursunlar ya.
Oğlum Oğaz o biz takla atacağız lan manyak.
<laughs>
Sıkın lan sıkın.
Lan çok kaçayım ya bunu.
Bir kişiymiş mi?
Ah.
Hadi M dört çık. Gelmeye uğraşıyor.
Yapıştır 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 mermiyi.
Başka araç. Gitti lan öteki araçta.
Binin lan binin. Onu da bulacağız lan.
Var abi var, adam var.
Çatıda.
Hadi, hadi öldürün onu. Biri baygın.
Kaldırsana beni kaldır. Kraken kraken kraken.
Geldim abi, geldim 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 geldim.
Beni kaldır. Baygın vermeyin, rushlamasınlar.
Baygınları var abi bir tane.
İkinci katta.
Aa, gözüm karardı lan. Niye öyle oldu? Araba arkamdaymış. Arabanın içine girdim birden.
Özür dilerim kardeşim.
Hah, o yine mi var?
Önümde yere yatmayacaksın. Size hep söylüyorum.
<laughs> Aha.
Öldüler mi kanka?
Mehmet dibindeyim. İkinci katta sağda.
A V M'li burada. Aha, oldu oldu vurursun.
Dürbünüm yok ki vurayım ya.
Bak şimdi ne yapacağım ona mesela.
Kaskı aldı direkt ya.
Selamünaleyküm.
Alacağım senin kaskını. Kafadan vurmayın.
Bir tane yedi. Arkadan pandik yer miyiz?
<laughs> Hiç belli olmaz.
Şimdi bunu heyecan sardı. Sardı korkular.
Amen o.
Gelecek yıllar.
Bir body daha yedi birader. Bir body daha yedi. Yürü yürü yürü. Sür sür.
Tamam. Ben rushlıyorum abi.
Bomba attım sağ tarafa.
Bombalara dikkat edin.
Bombam nerede? Aa, bombayı alamıyorum.
Yukarıda.
Şey açtı.
Kalkan koruma aşağı mı yaptı bir şey?
Aşağı atladı.
Atladı gibi indi aşağı. Alacağım dedim ben sana.
Araba geldi lan bana.
Geldik abi. Aynen buggy geldi. Motor geldi.
Gidiyor gidiyor. Buraya geliyor.
Oğlum yapma.
Yo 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 başka yerden çıkıyor bu. Değişik insan.
Düştü.
O da öldü.
Oğlum başkası da sıkıyordu.
Tamam öldü.
Öldü.
Hayır, kar sıkıyordu bir kar.
Kar duymadım.
Ay, yeşim yanlışta dört oldu lan. Ay Avuk'a geçeyim artık be valla.
Yanlışlıkla.
Bitir hepsini.
Bas mermiyi önünde kayada. Evet devam, bitir abi.
Bitir.
Neyse bırakın bırakın, tamam bitmeyecek o, bırak.
Öldü öldü.
Bırak kalsın, Allah iyiliğini versin ya.
<laughs> Bitmiş tamam. Önünde yere yatmayın.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Araba orada.
Aha, araç var abi. Hazırız.
Bas mermiyi.
Geliyor.
Bas mermiyi, yere yattı.
Yattı yere.
Selam aleyküm. Yumruk kimmiş oğlum?
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Nerede?
Neredesin oğlum?
Avuk var.
Bence kontrollerde mi abi?
Sola doğru, sola doğru.
Solda adam var orada.
Ne?
Arabayla ezittirdiniz bana ya.
Tamam, devam.
Leş altı oldu. Dur kanka. Şuradan oynayın bakayım.
Bence bu.
Buz açın.
Yok oğlum bozun. Dur ayarlayacağım bir dakika.
Bak şöyle yapayım.
Ha, cover yapacak bir açın kendinize. Bak burada, burada mı var ya?
Dur. Bak şöyle yaptım. Bir dakika.
Ferhat maç bitecek zaten, dur.
Heh, dur.
Adam çatıda gördüm.
Göster info.
Info oluyorum.
Hı.
Enemies ahead!
Dur onu bir daha ayarlayayım. Anam araba da.
Çatışma çıktı.
Ayarlamadım.
Oh sıyırdı. Arkasındaki pencere.
Oğlum bu nasıl bir hassasiyet?
Benim hassasiyet yavaş yani.
Dönecek sana.
Adam kalkıyor yatıyor. Kalkıyor yatıyor.
Tamam dönme.
Diyor ki adamlar yanında beni kim düşürüyor?
<laughs>
<laughs>
Aha kalktı.
Ferhat güzeldi mi?
Güzeldi abi.
Adam var, işaret at oraya.
Yazayım.
Şurada adam.
Aşağı atladı.
I need some rune crystals.
Bu ne Mehmet ya?
Ne?
Enemies ahead!
Ayarlamadın mı?
Aynen.
Bu üst kattaki ne oldu?
Şunlar.
Bunlar kaçtı.
Aha. Bir, iki, üç sık. Sık. Oğlum dediğimde sıksaydın Kur'an çarptı vurmuştun ha.
Burada.
Düşman görüldü.
Soldan bak şimdi.
İkinci kata çıkıyor buraya.
Sol, ay, ay.
Düşman görüldü.
Abi senin ben eline.
Çatıda.
Düşman görüldü.
Soldan bakacak.
Hadi ama buzlu mermi açtım ya.
bir, iki, üç. Sık. Helal be, aslanım benim ya. Boşuna mı askerlik yaptın lan?
Hı hı.
Çiviyi çaktım kafasına.
Aynı anda sıktık Musti ya ama seninkisi benden daha hızlı gitti. Devam edelim.
Tekerleklerini...
<laughs> Onun arkadaşı var, dikkatli olun da.
Musti arkamdasın, kolla götü.
Aynen. Aynen aynen.
Leş gelmedi bak onun bak.
Bir de diğer tarafa.
Tamam tamam sen götü kolla bizim.
Hayır hayır. Heh. İki tekerlekli gidiyor bari.
Rush'a çıkıyorum.
Bak bak.
Vurdu lan, nasıl vurdu bu göt?
Nasıl vurdu o seni? Şaka gibi.
Her hasat düştü.
Aynı yerde o da.
Bastık abi. En fazla birimiz düşer.
Bekle bekle bekle.
Yürü Musti.
Bekle bomba.
Kurnaz oynuyor lan. Bekle Musti, bekle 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 bekle. Hayır hayır hayır. Niye yapıyorsun?
Biraz daha üstte. Biraz
Bekle bekle.
Tepede bu. En tepede. En tepede. Onu
eğimi biraz daha üstte. Heh. Birazcık daha.
Bekle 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 ayarlıyorum.
ayarlıyor. Dur şimdi.
Ayarlıyorum.
Ayarlıyor. Ayarlıyorlar.
Ayarlayamıyorum.
Niye?
Görüş yok.
Ayarlıyordun demin.
Görüş yok.
Nasıl yemiyor ya?
Nasıl yemiyor oğlum bu?
En tepede.
Bitti.
Helal lan. Ha şimdi Ferhat'ta sıra, Ferhat'ın yine.
Tamam ilerle sen şimdi. Buz koya koya ilerle.
Onu ben alacağım. Onu ben alacağım.
Aa, Allah Ferhat'ı.
Al, alandan ölecek yani.
Onu ben alacağım dedim size ama.
Gel abi.
<laughs> Yam yam yiyor, herkes saldırıyor.